Dokunmasın sana.
Yok, azıcık. Sana eşlik edeceğim.
Tamam. Ama başka yok bak.
Ne yaparsın başka içersem? Ne olacakmış?
Yani ne bileyim. Sonra öpeceğim falan diye tutturursun. Ben de karşı koyamayacağım yani.
Deli.
İyi ki doğdun. İyi ki hayatıma girdin. İyi ki benden vazgeçmedin. İyi ki karım olmayı kabul ettin.
Kemal. İyi ki binmişim o minibüse. Görmüşüm seni. İyi ki inat ettin. Bırakmadın beni.
O zaman müstakbel karıma içiyorum. Yaşayacağımız nice mutlu günlere.
Efendim. Efendim anneciğim. Yo, yemek yiyoruz. Kemal'le beraberiz. Hani sen geç geleceğim deyince biz de yemek yemeye başladık. Ha, anladım. Gelmeyecek misiniz? Orada kalacaksınız. Kader de seninle mi? Çok geçmiş olsun dediğimi söylersin. Tamam, sen merak etme. Ben Ayşegül'ü ararım, o bizde kalır. Tamam. Ben de anneciğim. Görüşürüz. Bizimkiler orada kalacakmış. Cevahir teyzenin beli çok kötüymüş. Yatırıp kaldırmak zor oluyormuş. Yani onun için. Kader de annemle beraber kalacak.
Yalnızız yani bu akşam.
Ben bir Ayşegül'ü arayayım en iyisi. Uf, Ayşegül ya. Duy şu telefonu, duy. Açmıyor, açmıyor, açmıyor.
E canım sen de uğraşma artık. Ah şöyle. Baş başa geçirdiğimiz ilk gecenin tadını çıkaralım değil mi? Bu dansı bana lütfeder misiniz gelin hanım?
Memnuniyetle.
Yatak hazır.
E benim ama daha uykum yok.
Benim de.
Sen Ayşegül'ü kasten çağırmadın değil mi? Baş başa kalalım diye.
Ya Kemal, vallahi aradım aradım açma telefonunu.
Hadi hadi.
Ya Kemal ya.
Vay savaş ha.
<laughs> Ya.
Tamam. Ben teslim oluyorum. Hadi sen de ol.
Ben olmam.
Olursun.
Olmam.
Olursun. Seni ölünceye kadar daha fazla, daha büyük bir aşkla seveceğim.
Kemal, ben artık sensiz yapamam.
Bizi ancak ölüm ayırır.